Merhaba arkadaşlar, ben Tugay Çamlıbel, Ankara'dan sesleniyorum bir kez daha sizlere. Uzun zaman oldu, yaklaşık 2 ay oldu. En son videoyu atmamdan bu yana. Sizin sınavınıza da az kaldı biliyorum. Artık bir video çekeyim dedim. Kusura bakmayın, o 2 ay içerisinde ben de böyle bir depresif dönemlerden geçmedim değil arkadaşlar. Ben geçen sene bizim okul zor zannediyordum ama bu sene de zormuş. Yani geçen sene en zor senesi falan zannediyordum tıpın ama bu sene de çok kolay sayılmazmış yani, onu söyleyeyim. Bu sene de zor. Öyle bir depresif dönemden çıktım, sonra hemen dedim ben gelmeliyim, arkadaşlara video çekmeliyim, YGS'lerine az kaldı dedim. YGS psikolojisini anlatayım biraz dedim. Bugün arkadaşlar size YGS psikolojisinden bahsedeceğim. Yani sınav psikolojisinden. Sınava girdiğiniz zaman ne yapmalısınız? Yani tabii bunlar benim fikrime göre, benim uyguladığım şeyler. 2 kere girdim ben. İkincisi benim için çok iyi geçti. İlki diyelim. Neyse, umarım sizin ilki çok iyi geçer. Eğer ikinci defa hazırlananlar varsa da yani bu videoyu izleyerek veya daha fazla, onlar da inşallah sınavları çok iyi geçer arkadaşlar. Şimdi şöyle başlayalım arkadaşlar. Bir kere YGS'ye atıyorum 2 gün kala, bir gün kala veya bir hafta kala çalışmayı bırakın, biraz dinlenin falan olayları yok arkadaşlar. Böyle bir şey yok yani. Asla böyle bir şeye inanmayın, itibar etmeyin. Bizim zamanımızda vardı çünkü işte öyle derlerdi. Dinlenin falan, hani biraz alakası yok arkadaşlar. İşleyen demir pas tutmaz hesabı. Siz de normal bir deneme sınavına nasıl giriyorsanız YGS'ye de öyle. Yani deneme sınavına girmeden bir hafta önce bırakmıyorsunuz çalışmayı. YGS'yi de öyle düşünün arkadaşlar. Çalışın. Son zamanlar daha fazla ezber olan, yani daha fazla ezber olan, unutabileceğiniz, sınavda karıştırabileceğiniz, şu neydi, şu neydi olan yerleri kafanıza bir şekilde kodlayın. Bunun işte atıyorum bir şeyle bağdaştırın, kodlayın yani. Hani iki şık arasında kalma olayı var ya sürekli. Mesela o tür şeyleri kafanıza kodlayın. Sürekli karışan şeyleri. Ya bu böyleydi kesin, bak bu da böyleydi kesin falan filan diye. Sınavdan bir gün öncesinde ben kendimden bahsedeyim. Önceki senenin YGS denemesini çözmüştüm mesela sınavdan bir gün önce. Çıkmış sorulardan oluşan işte tamam yok çıkmış soru derken önceki sene karıştırmayayım. Önceki senenin tamamını çözdüm. Dershaneye gittim yine çözemediklerimi hocalarıma sordum. Sınav akşamı şöyle hazırlandım. Daha doğrusu sınava bir hafta kala ben modum şöyleydi. Bu sınav beni ezecek gibi düşünmedim hiç. Bazen özgüven iyidir ve bunu <laughs> kullanmak da lazım.
Kaybettireceği bir şey yok bu sınavda, şu biraz anlatacağım özgüvenin. Ben şöyle derdim arkadaşlar. Sınava gireceğim. O YGS'yi parçalayacağım. Elimden gelen bütün her şeyi yapacağım. Asla beni yıldıramayacak. Ben de ne varsa, ne kadar çalışmışsam, içimde ne varsa hepsini o kağıda aktaracağım. Asla o kağıt beni yenemeyecek. Beni heyecanlandıramayacak. Ben o kağıdı ezip geçeceğim. Hep böyle baktım arkadaşlar. Böyle baktığım zaman da bilmiyorum, insan psikolojisi tuhaf, böyle bir öfke falan geldiği zaman mesela normalde utanacağımız veya korkacağımız şeyi hiç yapmaktan çekinmeyiz. Direkt yaparız böyle. Hiç özgüven tavan, kendimizden emin bir şekilde. O yüzden sınava böyle bakın arkadaşlar. Ben de öyle baktım. Bundan önce milyonlarca kişi girdi arkadaşlar bu sınava. Belki sizden sonra milyonlarca kişi girecek. Buna birçok kişi kazandı istediği yeri. Birçok kişi içindeki her şeyi yaptı. Siz de yapabilirsiniz. Emin olun kendinizden. Ve o sınavı parçalayın arkadaşlar. Öncelikle bu. Neyse, sınavdan bir gün önce ne yaptığımı söylemiştim size. <clears throat> Tabii sadece ygs denemesini işte çözüp sorulara hocaya sorduktan sonra size daha önce de bahsettiğim duvarıma astığım soruları, hani sürekli yapamadığım duvarıma astığım soruları şöyle bir inceledim. Notlarımı inceledim duvara astığım. Sonra sabah kalktım arkadaşlar. Gece işte uyurken bu arada böyle uyudum. Şöyle dedim aynen. Allah'ım dedim, ben elimden geleni yaptım. Çalıştım. Yani bu kadar oluyor. Bu kadar çalışabildim. Bu kadar hazırlanabildim. Belki daha iyisini yapabilirdim. Daha kötüsünü yapabilirdim. Bilmiyorum ama bu kadar çalıştım. Ve sen emeklerimi zayi etme. Emeklerimi karşılıksız bırakma Allah'ım. Ve hakkımda hayırlısını eyle dedim. Hakkımda ne varsa olsun Allah'ım dedim. Neyse, ondan sonra büyük bir huşu içerisinde <laughs> bu dua ettikten sonra da gözümü kapattım, uyudum. Yani normal uyuma saatimde yattım arkadaşlar. Yani normal kaç yatıyordum? 11-12 gibi falan yatıyordum ben. 11-12 gibi uyudum. Sabah kalktım ondan sonra arkadaşlar. Şöyle bir daha o hani duvarda asılı olan sorulara, notlara falan şöyle baktım. Son kez karıştırır mıyım, karıştırmaz mıyım diye. Neyse, onlara baktım. Ondan sonra şey yaptım arkadaşlar. Annemler falan uyandı. Annem böyle bir sürü kahvaltı hazırlamıştı falan filan. Tabii bende biraz stres var yani. <clears throat> Ama o stres normal. Bende var ama annemlerde falan daha fazla var. Normalde kahvaltıya gideriz işte, ne olur? Sen bir şeyler yersin. Hatta anne dersin ki anne biraz daha kaşar var mı? Bir şey biraz daha kaşar keselim. Anne bir yumurta daha yapsana falan. Mesela yağda yumurta. Sınav sabahı şöyle oluyor arkadaşlar. Annem diyor ki oğlum başka yumurta ister misin? Oradan işte babam farklı bir şey uzatıyor. Bak bunu da ye, bunu da. Annem diyor işte ceviz, oradan bak diyor pirinç okuttuk onu falan. Aa bak bu iç şey su, okunmuş su falan, bunun iç falan filan böyle neler neler yedirtmeye çalışıyorlar ama ben gerginim, iştahım yok zaten. Yani değil İskender koysanız önüme veya ne bileyim dünyanın en pahalı yemeğini koysanız zaten çok fazla yiyemem ama Yine de kahvaltımı mümkün olduğunca yaptım arkadaşlar. İşte protein falan, yumurtamı yedim. İşte biraz ceviz falan vardı, onları yedim. Biraz reçel falan sürdüm, onları falan yedim. Karnım doydu. Arabaya bindik. Tabii arabada işte annem, babam, kardeşim, hepsinden Allah razı olsun. Hepsine defalarca teşekkür ediyorum. Şu anda izliyorsanız sizi seviyorum. Sevgili alem. Neyse onlarla işte gidiyoruz sınava. İşte oğlum biz sana güveniyoruz. Elinden geleni yaptın zaten. İşte normal standart şeyler. Onların da desteğini aldım. Hadi ben gidiyorum dedim. Okulun önüne gelince çok beklemedim. Okulun önüne geldik. Hadi ben gidiyorum dedim. Sarıldım hepsine. Girdim içeri. Güvenlik görevlisi aradı falan filan üstümü. Neyse işte girdim içeri. Kimliğim var. Bir de sınava giriş belgem vardı yanlış hatırlamıyorsam. Girdim içeri. Gittim sınıfımı buldum. Daha önce de sınıfımı gezmiştim arkadaşlar. Size de tavsiye yani. Daha önce gidin. Gezin. Şöyle bir bakın. Benim sınıfım buymuş. Sıram şuymuş diye. Çünkü sınav sabahı hani stres olmasın. Ya ben nereydi nereyi bulacağım falan. Elinizde koymuş gibi bulursunuz. Neyse ondan sonra gidiyorsunuz, oturuyorsunuz arkadaşlar sıranıza. Kendinizi rahatlatıyorsunuz. Mümkün olduğunca. Oh be diyorsunuz. Bak bu kadar çalıştım. Bu kadar çalıştım. Sonunda son gün geldi. Artık bu sınavdan sonra YGS'yi unutuyorum tamamen. Yarın LYS'ye başlıyorum. Modunda olun. Yani ygs bitiyor arkadaşlar artık, düşünün. Bakın daha böyle uyduruk muyduruk şeyler yok. Artık tamamen LYS var. Bilip yapacağınız sınav LYS. Yani YGS'ye girdiğiniz için üzülmeyin, mutlu olun, güçlü hissedin. Bu sınavı ben burada halledeceğim deyin arkadaşlar. Asla ve asla sakın sakın şeye düşmeyin böyle. Ben yapamazsam, edemezsem bunlara düşmeyin arkadaşlar. Neyse arkadaşlar size diyorum ama ben de düştüm yani ilk sınavda biraz. Ama ondan dolayı kaybetmedim yani. İlk sınav ondan dolayı kötü geçmedi. Durun anlatacağım size şimdi onu. Neyse arkadaşlar sınav işte hoca kitapçıkları falan dağıttı. Güzelce kodladım ettim falan filan. İki kalemimi de belli bir miktarda açtım. Kenara koydum. İki kalem geliyor. Şeker falan geliyor. İşte silgi milgi geliyor. Neyse. Sonra arkadaşlar şey yaptım. İşte hadi arkadaşlar dedi hoca. Başlayın, sınav süreniz başladı dedi. Allah kolaylığınızı versin dedi. Kitapçığı açtım arkadaşlar. Ben arkadaşlar şöyle bir rutinim vardır ygs çözerken. Zaten birçoğumuzunki de benimle eşdeğerdir muhtemelen. Önce Türkçe çözerim arkadaşlar. Sonra matematik çözerim. Sonra fen çözerim. En son sosyal çözerim. Benim genelde böyleydi yani. Sizin rutininiz farklı olabilir. Onu bilemem. Ama size vereceğim yegane tavsiye sınavda heyecan aramayın. Her zaman ne yapıyorsanız arkadaşlar sınavda da onu yapmaya gayret gösterin. İşte Türkçeden başlıyorsanız Türkçe, sonra matematik, sonra fen, sonra sosyal. Hep aynısını yapın. Yani sınavda bunu şey yapmayın. Benim de hani YGS'ye veya LYS'ye çalışırken, gerçi LYS'de çok öyle olmuyor. Çünkü o sıra sıra geliyor her şey. Ona göre çözüyorsunuz ama YGS'de ben de çok deniyordum. Önce hangisini çözeyim? İşte bir ara şey yaptım. Türkçe sosyal yaptım. Matematik fen yaptım. Bir ara direkt matematikten başladım falan ama en sonunda ben kendime uygun olarak Türkçe, matematik, fen, sosyali buldum. Siz de kendinize uygun bir şey bulun. Sınavda asla heyecan aramayın. Hep rutin. Ne yapıyorsanız onu yapın.
Ondan sonra arkadaşlar sınav başladı. Dediğim gibi baktım Türkçe. Paragraf soruları böyle kocaman kocaman oluyor arkadaşlar. Buna kendinizi alıştırın arkadaşlar. YGS paragraf sorusu kocaman olur. Yani YGS paragraf sorusu sınavdan çıktıktan sonra yani çok kocamandı falan demeyin. Hep öyle oluyor. Şimdi sınava girdiniz. İlk başta o kocaman kocaman soruları tabii ilk 5 soruda yapamayabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani heyecanlanıyorsunuz. Okuyorsunuz, ortasına geliyorsunuz, unutuyorsunuz, bir daha başına dönüyorsunuz. Bunlar çok oluyor. Böyle bir şey olursa arkadaşlar sürekli sürekli okumaya çalışmayın arkadaşlar. Bir arkanıza yaslanın şöyle. Bir dakika, bir tane şeker atın ağzınıza. Çok fazla su içmeyin. Tuvaletiniz gelirse dışarı çıkamıyorsunuz. Bir yudum alın alıyorsanız su. Şöyle arkanıza yaslanın. İşte bak ben sınavdayım. Sakinim. Şu an buradaki herkes sınavda. Yapmam gereken şey her zaman yaptığım gibi Türkçe sorularını okuyup yapmak. Bu. Şimdi ben dedim ki YGS denemelerinde paragraf soruları böyle böyle olur ama siz zaten YGS sınavında paragraf soruları böyle böyle olur dedim ama denemelerde de zaten böyle böyle siz çok karşılaştınız. Sürekli karşılaştığınız sorular. Belki onu denemede versem size çok iyi yapacaksınız. Siz de aynı denemedeymiş gibi arkadaşlar kaybedecek hiçbir şeyiniz yokmuş gibi ki yok zaten yani yapacak bir şey yok. O sınava giriyorsun. İyi veya kötü çıkacaksın o sınavdan. Kaybedecek bir şey yok. Allah can sağlığı versin yani. Oturdun arkadaş sınava. Paragraf sorularını işte dedim ya heyecanlandın, arkana yaslandın. Şekerini attın. Hazırım dedin. Başladın okumaya. Tam konsantrasyonla okumaya başladın. Yaptın. İki şık arasında kaldığın zaman da olacak. İki şık arasında kaldığın zaman hemen boş bırak geç. Çok fazla oyalanma. Geri dönme şansın olur çünkü. Çok fazla oyalanma. Şimdi benim bazı arkadaşlarım vardı. Ben normalde arkadaşlar şunu söyleyeyim. 40 soruluk YGS Türkçe denemesinde 20-25 dakikada çözerdim arkadaşlar ama hızlı çözerdim biraz. Her gün paragraf sorusu çözüyordum çünkü. 20-25 dakikada çözüyordum onu. Ama mesela YGS sınavında ben tam 40 dakikada çözdüm. Yani ben de biraz uzattım onu arkadaşlar. Bir de üstelik 40 dakikada çözmeme rağmen yaklaşık 8-9 tane boşum vardı. Ama önemli değil dedim ki normalde benim için 8-9 boş çok fazla. Yani normalde ben o psikolojiyle bir anda yıkılmam lazım ama yıkılmadım. Dur dedim. Geri döneceğim zaten. Sonra matematiğe geçtim arkadaşlar. Matematikte yaptım ettim yaptım ettim. Yine 40 soruda bu sefer de 10 tane falan boşum var. Allah'ım dedim ne oluyor? Yine onu şey yaptım. Fene geçtim. Bu sefer fen iyi geçti biraz yani. Fen oldu gibi. Feni tamamen yaptım. Sosyale geçtim. Sosyali bitirdim. Türkçe'ye bir daha geri döndüm. Bir baktım. Ha dedim böyle böyle oluyormuş. İki şık arasında kaldığım sorular. Yani bir anda bir şeyler şimşekler çaktı. Bir şeyler oldu. Onları yapmaya başladım.
Sonucu söylüyorum. 8 boşum var demiştim Türkçeden. İşaretledim hepsini. Sonucum 38'e 2 geldi arkadaşlar. Yani geri dönüp yaptığımda gayet güzel yapmışım. Sıkıntı yok değil mi? Gayet güzel. Sonra matematiğe döndüm. 10 boşum var. Bakın abartmıyorum. Sonra soruları yapmaya çalışıyorum falan. Bir de böyle enteresan sormuşlar. Üst üste hatta matematikten 5 soru yapamadığım oldu. Yani normalde ben matematiği çok yüksek yapardım. Yani 40'a 37, 36, 38, 40, 39 öyle yapardım denemelerde. Ona bir geldim. Yani 10 tane boş benim için çok kötüydü. Mesela siz de normalde 25 yapıyorsunuzdur, 30 yapıyorsunuzdur. Veya daha yüksek yapan da olabilir. Hani 8 boşunuz falan olursa korkmayın. Bir daha geri döndüğünüzde yapacaksınız. Bakın ondan sonra ben de 10 sorunun geriye döndüm. Yaptım. O da 38'e 2 geldi şansıma. Fenle sosyal zaten şey geçmişti yani. Zaten yapmıştım. Çok fazla boş yoktu. Öyle sınavı iki kere tekrar ederek hani bir normal bitirdim bir de geri döndüm hallettim. Şimdi sınavın içinde şöyle bir şeyler oluyor. İşte ya ben şimdi yapamazsam kazanamazsam millet bana ne der? Alem bana ne der? Akrabalar bana ne der? Sakın bunlardan uzak durun arkadaşlar. Bunlar hiç olmaması gereken şeyler. Böyle bir şey olduğu zaman kafanızdan yitin. Ya sizden fazla kim üzülebilir kazanamadığınız için? Veya kazandığınız için sizden fazla kim sevinebilir? Bu sizin hayatınız. Yani kimse o manada kimseye karşı bir sorumluluk duymayın. Siz kendi sorumluluğunuzu bilin. Ya bu senin hayatın. Öyle yok bana bir ne der, ne derse desin. Kendi ne yapmış ki arkadaş? Sen kendi hayatındasın. Hiç onları şey yapmayın. Girin sınava, sınavı parçalayın ve öbürsü günde YGS çalışmaya direkt başlayın arkadaşlar. YGS konuları çok tatlıdır, çok güzeldir. Ne kadar çalışırsan o kadar sana faydasını verir. YGS'yi en az hasarla atlatıp LYS'ye devam edin arkadaşlar. Size kocaman sevgilerimi iletiyorum. Başarılar diliyorum. Sizin yerinize ben de heyecanlandım. Biraz heyecan olmak iyidir. Heyecan sizi daha dinç tutar, diri tutar, beyniniz daha iyi çalışır. Ama bunu strese çok fazla çevirmeyin arkadaşlar. Çevirdiği zaman da böyle demin söylediğim gibi itin. Ben bunu parçalayacağım, ben bu sınavı mahvedeceğim deyin arkadaşlar. Allah emeklerinizin karşılığını inşallah verir arkadaşlar. Kendinize tekrar çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Mutlu haberlerinizi bekliyorum. Başka ne diyeyim? Sınavdan sonra görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım videoda faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Öptüm sizleri.